Gel Aytaç.
Gel gel gel.
Şimdi e, önce biz kalkıp annene doğru gidebiliriz.
Anne.
Sen de al bakalım. Evet. Aytaç'ınkini de vereceğim, Aytaç'ınkini de. Al Aytaç.
Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê Rehman û Rehîm. Salat û selam li ser pêxemberê me aleyhî salatu ve selam be. Li ser alê mala wî bê. Îro ji boyî ku her pazdehê Ramazanê ji boyî yetîm û sêwiye ya îro me jî li vê dê programeke xwe çêkir. Sebebê programa me ji boyî ku ew sêwî û yetîmê me fehm bikin ku nebê xwedî ne û îhtiyaca wa bi şefqetê heye. Ji ber wê me jî hem ji bo eydê me xerçlik olarak me çik neqdî pere me dawa û ya duduwa jî me şekerê ji bo eydê me dawa. Ji ber ku ev zarokê ha ev yetîmê hanaka dilê wa xweş bibe û gerçekten rûyê wa jî neşe bibe. Peyxemberê Xweda aleyhî salatu weselam di hedîseke mübarek de wiha gotiye. Gotiye ew kesê ku destê xwe li ser serê sêwîkî de bibe, bi qasî destê wî ku gihayî wa muwa, çiqa destê wî gihayê çend heb muwa, Xwedayê Teala gunehê wî nake efû dike û Xwedayê Teala xêrê jê re yas dike. Ji ber wê em timamê Xwedan xêr, însanê ku xêra dikin, yê ku duruma wa baş, em wa dawetî vê xêrê dikin, bila ew jî werin me re bibine alîkar, em bi hev re bibine ortaqê vê xêrê, çunkî vê meha rojiyê meha xêrê ye, meha rehmet û bereketê ye. Ji ber wê em vê dawetî vê xêra ha dikin û özellikle ji İlka Haberê de em teşekkür dikin ji bo ku vê şeklê bo yardımcı me re Xwedayê Teala ji we razî be inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Siirt Umut Kervanı Kadın Kolları olarak Yetimler Haftası münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz Bir İyilik Bir Tebessüm kampanyası altında yetim çocuklarımızla güzel vakit geçirdik. Onlarla hasbihal ettik. Onlar için hediyeler hazırladık. Hediyelerimizin içerisinde ilk bayram harçlıkları, ilk şekerleri, e, yiyebilecekleri güzel tatlılar ve okuyabilecekleri kitaplar armağan ettik. Buradaki amacımız yetim çocukların güzel bir bayram hazırlığı içerisinde olmaları, bayramın neşesini hissetmeleri, bundan eksik kalmamaları. Bu gibi programlarımız inşallah devam edecek. Ee, bu tür programlarımızda sizlerin de desteklerinizi beklemekteyiz. Bizlere ulaşmanızı temenni ediyoruz. Bir yetimi mutlu etmek, bir yetimin başını okşamak bile çok büyük bir sevap ve çok büyük bir hayırdır. Peygamber Efendimiz bir gün bayramda bir çocuğu ağlarken görüyor ve yanına gidiyor. Neden ağladığını soruyor. Çocuğun yetim olduğunu öğrenince başını okşayıp yanına götürüyor. Bizler de Peygamber Efendimizin bu yaptığını şiar edinip bütün ümmetteki yetim olan çocuklara yardımda bulunmalı, onları sevindirmeli ve bununla beraber biz de bunu şiar edinip yetim kardeşlerimize yardımda bulunduk. Rabbim bu hayırda ortak olan tüm kardeşlerimizden razı olsun. Bu gibi hayırlara devam edelim inşallah.